Şimdi gerek Ebola ile gerekse Mers virüsüyle ilgili Türkiye olarak gerekli tedbirleri alıyoruz. Ama özellikle vatandaşlarımıza söylemek istediğim cümle, asla bir paniğe gerek yok. Asla olağanüstü bir duyarlılığa gerek yok. Olağanüstü duyarlılık gösterecek olan tek bir sorumlu var. O da Sağlık Bakanlığı ve sağlık hizmeti veren kurumlarımız. Biz de bu anlamda Ebola'da yaklaşık bir yıldır, Mers'te de yaklaşık 6 yıl, Ebola'da 6 aydır, Ebola'da da bir yıldır gerekli tedbirleri alıyoruz. Gerek o bölgeden gelen insanlarımız, ister Mers'le ilgili açıdan veya Umre'den gelen vatandaşlarımızı yakın takibi, gerekse Ebola'nın çıktığı 4 ülkeden gelen gerek vatandaşlar gerekse ülkemize gelen insanlarla ilgili yakın takip yapıyoruz. Şu anda her ikisiyle ilgili de ülkemizde olağanüstü bir durum yok. Tabii acil hizmetleri verirken veya bu şüpheli vakalara hizmet verirken olabildiğince izolasyona önem veriyoruz. Diğer farklı bulaşıcılıklara müsaade etmemeye gayret ediyoruz.